Adanalı yapar bunu. Bu normal yani. Kokluyor. Tadıyor sanırım. Tamam mı? Derisiyle de şey diyor.
İçinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum.
Bu abi başkomiser mi dizide? Başkomiser değil mi? Ha, başkomiser. Yani demek ki her şeyi biliyor. Her haltı biliyor. Ya bizim şeyde de var. Bu arka sokaklarda da var. Onlar da her haltı biliyorlar. Ya bu yanlış yönlendirme. Yani insanlar sadece bunlar değil. Bizim insanımız da ya. Ya gidiyor tekme atıyor ya pakete. Ya arkadaş ya nasıl böyle? Benim başıma şöyle bir şey geldi. Adana'da bir alt geçitte şüpheli valiz
Yani bizim yani arkadaşlar insanımız da bir garip. Gidiyorlar pakete tekme <laughs> atıyorlar. Hani bomba ya. Tekme atıyorlarmış. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Bir de üstüne de Adana'ya bağladı ya şimdi bu.
ihbarı aldık. İşte çevre emniyet aldık. Ana yolu kapattık. Havaalanı yolunu bilmem ne. Adam valizi almış götürmüş. Biz çevre emniyeti aldık. Müdahale edeceğiz. Elbiseye gittik gittik valiz yok. <laughs> Almış götürmüş yani. Ya niye götürdün diyor. Ya diyor insanlar trafikte boşa beklemesinler diye aldım
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bari başka ülkede yaşayamam abi. <laughs> Bütün teşkilat orada. Etrafı çevrelemişler. Amına koyayım bomba uzmanı abim gelmiş. İnsanları, sivilleri çıkarmışlar. Bomba nerede? Yok. Nerede bir tane Adanalı abim almış. Trafik tık takılmasın diye şey olmasın, sıkışmasın.
diyor, açığa getirdim.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan!